arkadaşlar ben Tarım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yani her şeyi montajla yiyen adamı izliyoruz. Yani adam montaj arkaya ses koyuyor ve bu montajla beraber de görüntüde bazen başka şeyler. Zaten videoyu izleyince daha rahat anlayacaksınız. Ve çoğun zaten bunu biliyordur. Kullanatik izliyoruz bugün. Aşağıda kanalın linkinde o. Aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet adamımız bir şey yiyor ve Justin Bieber yiyor adamımız. Kadın çılgın. Herkes Justin Bieber'ı seviyor. Böyle güller falan atıyorlar adama. Ha gülü yedi adam. O yenilebilir bir şey. Adamımız daha fazla şey yiyecek sonuçta. Evet adamımız baharat koyuyor Justin Bieber'a. Justin Bieber endişeli. Wow. Ve yanında Charlie B. bitkisi var. Charlie'e de ara sıra. Ee, yiyeceklerinden ikram ediyor Charlie'ye de. Evet adam eline bakın Charlie'ye ikram etti adam. Evet parmağını oynattı gördünüz mü? Böyle küçük küçük aslında efektler var. Fark edilecek kadar var tabi de. Evet adamımız yedi. Justin Bieber adamımız yedi. Evet böyle işte videoları kullanıyor. Değişik enteresan bir adam bu. Aşağı dediğim gibi açıklama, açıklama kısmından adamın kanalını bulabilirsiniz. Minecraft. Bu adamın adı neydi ya? steve mi deniyordu bu adama? Bir şey deniyordu bu adama. Aa, Steve'di galiba ya da başka bir buna benzer bir tane daha adam vardı galiba. Aha, bu sefer Minecraft diyecek. Hadi bakalım. Aha. Aha. Adamın şeyini kesti. Ay, iğrençsin ya. Aha, sevindi Minecraftçı. Aha. Adama çatal var. Aha domuzumuz endişeli. Minecraft'ı kesiyor ve Minecraft'ı yedi. Ne oldu lan? Arısı yapıyordun da demin. Ne oldu? Kılıcıyla kesti. Oğlum adam çok güzel ses falan koyuyor ya. Çok hoşuma gitti yani. Evet bağırtından yine sıkıyor şeye. Bağıransız da sevmiyor galiba. Evet çalımız orada. Aha. Karpuz buldu karpuz. Ha karpuz çare verecek. Çare hadi yine iyisin çare. Çare hadi yine iyisin Evet artık bu adamı yiyebilir. Adını unuttum adamı. Şey de falan domuzunu falan niye yemiyor oradaki şeyi? Hmm. Ee, resmi neden yemiyor? Yani mesela onun yemesi lazım yani bence yani. Yemesi lazım. Her şeyi yiyor adam orada. Yani en mantıklısı çare yemek ama bu gerçek değildir. Evde denemeyiniz lütfen. Adamımız bu sefer uzayda galiba. Evet uzayda adamımız. Charlie'miz de orada. Kulnati'yi yanına koydu. Aya sapladı Kulnati'yi. Ay taşı mı deniyordu bunları? Ay taşı bir tane. Evet adamımız taşı yedi. Evet bir yemeğimiz var şimdi. Bir yemeği çıkardı. O ne lan? Taze uzaylı diyor. Aha. Uzaylı. Gözleri açıldı uzaylı. Allah. Diğer arkadaşımız korktu. Çayda hiçbir şeylik yok. Ha kolunu kopardı. Kolunu yedi. Kolunu. Acayip bir insan ya. Mesela bu adamın aklına nasıl geliyor mesela uzaylıyı yemek mantık yok sıfır evet Orada dünyamız var. Dünya merhaba. Aha, uzaylı bu sefer herhalde direkt yiyecek. Aha, yedi işte. Uzaylının içinde galiba yeşilmiş adamın yaptığına göre. Aha, pipet. Tabakta kalanları yiyecek herhalde. Adamla şey yaptı. Pipetle ne yapacak? Aha, dünya. Aa! Dünyadaki suları içti. Bir de geğirdi üstüne. Dünyadaki suları içti. Adam aklına nasıl geldi lan bu? bu bunu yapmak adamın aklına nasıl geliyor mesela yani? Benim aklıma gelmez. Aha. Şimdi kibritle bir mangal yakacak. Mangalımızı yakıyor kibritle. Bakalım bu sefer ne yiyecek acayip adamımız. Adamımız önüne geleni yiyor zaten. Aha arkada bu Logan Paul değil mi bu? Evet bu Logan Paul. Ne yapacak bunda? Aha ananın karnı acıktı. Gurul gurul sese. Bu da Jack Paul sanırım. Evet Logan'ın kardeşini yiyor. Jack Paul yiyor. Bir de baharatımız üzerine sürdü. Jack şaşkın. Aa, Charlie. Göz takılmış Charlie. Oldu. Oldu oldu. Yiyebilirsin. Ay eli yanladı. Adam mangalda beraber yedi şeyi. Aha. Yedi. Adam her şeyi yiyor. Çerleğimi sileceğini. Adam değişik işte montajı böyle bir şeyler yapıyor ama gerçekten. Yani gerçekten güzel yapıyor yani. Alüminyum folyodan ya da demir mi bu? Alüminyum folyo çünkü karşıda alüminyum folyo var. Evet her şeyi alüminyum folyodan yapacak bu sefer herhalde. Aha. Adam önüne geleni yiyor. Alüminyum folyadan. folyodan. Yedi yani adam biraz parça kesip yedi. Evet. Adam bir şeyler yapıyor. Buluşturarak. Ne bu? Böyle bir şey yaptı. Top mu bu? Ne yapacaksın? Şimdi kızartıyor. Bu ne ki? Bir fikrim yok. Bu sefer de daha değişik bir adamımız var karşımızda. Bu ne? bu ne adamı sarıya boyadı bu ne ya bu ne bu ya o sarı şey ne Allah aşkına bir yorumlara yazar mısınız gerçekten o ne ya altın falan mı acaba ama alüminyum folyo altın bir fikrim yok yani biraz daha koparıyor bir tane daha aynısından yapacak herhalde evet yine aynısından yapıyor galiba Aa bu sefer düz oluyor. ya. Ortasından kesiyor. Ne yapacak? Hamburger falan mı yapacak? Yine ayımı yufoyla kesti. Bu sefer buruşturmadan, bu sefer katladı. Katlayarak ne yapacak? Düzleştirdi. Ha, bu da peynir. Ha, hamburger yapıyor adamız. Cheeseburger yapıyor adamız. Aha bu da hazırlandı. Köftesini de koyuyor adam. Evet. Oldu. Hamburgerimiz oldu. Evet. Um. Çok güzel görünüyor ama. Ses ne iğrenç ya. Ses. İğrenç yani. Aha. Arasına o sarı şey koyuyor. Adını bilmediğim saçma bir şey. Ne ya? ya. Hı. Yedi. Evet. Böyle demiri sanki böyle kırıyorlarmış gibi ses çıkıyor ya. Aha bandıra bandıra yiyor. Elinde de kaldı. Elindeki herhalde böyle emcuklayarak yiyecek. Emcukledi. İğrenç adam. Charlie. Sana bir şey yok. Charlie'ye niye bir şey vermedin ya? Evet. Yine bu sefer dudaklı bir ablamız ve dudaklı Charlie'miz var. Merhaba abla. Kozmetik ürünlerini yiyecek herhalde. Aha dudaklar var. Dudakları ne yapacak? Bu ne? Ruj bu. Evet ruj bu. Adam her şeyi yiyor ya. Bu dudakların mantığı ne? Mantıksız herhalde. Kırıyor. Evet ruju kırdı. Direkt rujla sürseydin ya devamında yerdin işte. Allah yaşıyor dudaklar. Senin artistin bana mı dedi? Aldı bizim adamız ağzına. Evet. Bu da ruj herhalde. Böyle altın rujlar falan oluyor ya onlardan mı? Ama ruj öyle olmaz ki sıvı. Iyyy! İğrenç adam ya. Aha bandıracak mı? Aha. Bandırdı. Bandırarak yiyor evet. Bunu da bandırarak yiyor. Ne ya? Daha değişik bir şey. Onun değil ya. Daha değişik bir şey var. Evet, bir tane daha, bir tane kaldı. İki tane ürünümüz var. Bu ne? Bu da ruj herhalde. Ne bu? Rujdur büyük ihtimalle. Evet, rujdur bu ya. Rujun bir çeşididir. Evet, onda yedi adamımız her şeyi yiyor zaten. Alıştık biz bunlar. Aldı. Yiyor da. Aha, bu ne? Bu ne ya? Evet pul da bunlar pul pul. Pul yiyor adamız. Pula bandırarak yiyor bunu. Dudak yemek aklına nereden geldi acaba? Hiç al aklına dudak yemek nereden geldi mesela? Adam bu nasıl aklına geliyor yani? Bence benim aklıma gelmez şahsı. Öptü peşiteyle. Charlie'ye Charlie yine bir şey vermedi adamımız. Charlie'ye yine adamımız bir şey vermedi. Adamımız o. Bu sefer bilardo. İyice geldi. Evet bilardo o topları üçgen yapmak için şey yedi. Adamımız şaşkın şaşkın bakıyor. Charlie. Charlie de bilardocu sefer. Göreceğiz. Neler olacak acaba? Adam o tebeşir de yiyecek herhalde. Masa, o şey de yer. Çubuğu da yer Aha tebeşiri yedi. Tamam dediklerim oluyor. Şimdi çubuğu da yer. Aha çubuğu yemedi. Atış yapacak. Allah. Aha Yandaki adama geldi. Kırıldı yandaki adam. Adam adamın gözü mü Aha, adamın karnı acık. Al. Topları mı yiyeceksin? Evet, topları da ye. Bonibon mu ya? Yani ben olsam bonibon yerdim orada. Yani ee, bence yani bilardo topu yemekten daha mantıklı. Ya da Charlie yemek çok daha mantıklı zaten. Aa Charlie. İçeride bir şey yedi sonunda. Açtı kaç videolar. Ay birer de masasını yiyecek. Ya topları yemek hadi daha mantıklıydı. Birer de masasını neden yiyorsun? Önüne gelen şeyi yiyor bu adam. Yine baharatını aldı adam. Evet baharatıyla beraber yiyecek birer de masasını. Afiyet olsun adamın Afiyet olsun, afiyet olsun. Çok güzel yiyorsun. Ama adamın efektleri gerçekten güzel yani. Bunlara şimdi bir şey diyemem. Gayet güzel efektler. Hatta. Aha. Topları da aldınız ve topları da yiyecek herhalde tabi. Adam bir şey bırakmak istemiyor tabi. Charlie'ye ver devamında. Bu arada bu Charlie gerçek mi ya? Hayır, gerçek mi bitki mi? yoksa yine montaj mı? Aha adamımız yine burada. Evet defteri bir şeyler yer Şimdi bu defteri yer. Adamın karnı acıktı. İlk önce kalemden başlar herhalde. Aha. Öğrencimiz var. Charlie gözlüğünü takmış. Evet defteri yer. Aynen. Gördüklerini inanmıyor çocuk. Bu adam manyak manyak. Alışırsın sen buna. Kağıt. Kalem kutuyu yer şimdi bu. Makas. Makasla ne yapacaksın? Kesiyor ilk sayfası. bak ee, ne denir buna? Aa, bir şey kesti. Ne yapacak bunu? Acayip bir alan kendisi. Uhu. Ne yapıyor bu adam? Ne kadar iğrenç bir insansın ya. Uhu niye yedir? oralarını yapıştıracak ama nereye yapıştıracak oralarını acaba? Ha, güzel bir şey yapıyormuş gibi benziyor. Aha! Şey değil mi bu? çok güzel yaptı be. Kalemlerini koy adam. Bir sürü aynı kalemler almış. Aha, yiyecek galiba. yiyecek illa ki yiyecek yani bu adam. Yerinde duramıyor çünkü bu adam. İlla ki bir şeyleri yemek zorunda. Kalanını da ye. Aynen aynen. Patates kızartması şey değil değil mi o? o değil mi? Anne o. Patates kızartması. Ee, bu ne? Tutkal. Kafanda tutkal var oğlum. Tutkalı da içiyor. He, yani normal. Her şey normal. Yani bu adam için her şey normal gidiyor şu an. Aa, mayonez gibi düşüneceksiniz herhalde bunu. ye onu da ye onu da ye sen yiyorsun zaten patates kızartmasını yiyor adam. okulda acıkmış adam tabi hoca geldi gitti ha, çocuğun kafasından akıyordu ama durdu da demek şimdi akıyor evet adamımız yedi oh gerdi de akmaya başladı değişik bir adam kendileri yani kendileri çok değişik bir adam yani bu adam yani hangi mantıkla bu videoları çekmeye başlamış ya da hangi mantıkla adına gelmiş bilmiyorum ama yani adamın efektlerini gerçekten beğendim yani. Adam gerçekten güzel yapıyor. Evet yavaş yavaş bu günlük videonun sonuna gelelim. Bugünlük bizden bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağılardan beğen tuşuna basmayın. Eğer Her böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız. Aşağılardan abone ol tuşuna basmayın. Bugünlük güzel bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın kalın. Bay bay.